Benim hep yıllardır söylediğim bu derin yapı, derin odakla Erdoğan arasında bir hafiften bir gerginlik var. Hangisinin politikaları devam edecek? Şimdi benim anladığım kadarıyla Erdoğan doğal olarak ekonomiyi düzeltebilmesi için içerideki meşruiyeti koruması gerekiyor. Fakat bu yapı ise hiç öyle bir derdi yok. Ekonomik derdi yok, toparlama derdi yok. Onlar düz ezelim geçelim, hayır teröre verilemez falan filan diye bir kampanya yapıyorlar. O kadar ileri gidiyorlar ki saraydaki bir danışman üzerinden AK Parti'nin içindeki milletvekilleri tehdit ediliyor. Ve bunun üzerine bazı eski AK Partililer, baktım milletvekili, hala AK Partili olan ama eski milletvekilleri e, Mehmet Uçum'u hedef göstererek atanmışların siyasete tehdidi, eğer AK Parti seçim sonucunu anlamak istiyorsa önce atanmışların bu derin odakların siyasete olan tehdidindeki dilinin kesilmesi lazım diye tweet attı. Birkaç tane eski AK Partili milletvekili Orhan Atalay, Adnan Boynukara gibi böyle. Şimdi benim anladığım içeride büyük bir şey var. Daha mı baskıcı bir yöne gidecek Erdoğan yoksa daha mı yumuşak? Şimdi görebildiğim kadarıyla Erdoğan hele bir duruyor. Bu mazbatayı vererek deme buradakilere bir direnç gösterme çabası içerisinde. Aynen şey Can Atalay kararında olduğu gibi. Şimdi biz ne, ne biliyoruz? Şunu biliyoruz. Bu ülkede rejim niye değişti? Mülteci akını niye vardı? Yani Türkiye'nin Orta Doğulaştırılması dediğimiz bir süreç işliyordu ya. Onun asıl amacı neydi? Yıllardır söylüyoruz. Nasıl ki Irak'ta bir Kürt bölgesi çıkarıldıysa, nasıl ki Suriye'de bir Kürt bölgesi çıkarıldıysa, Türkiye'de de Kürt bölgesi çıkarmanın uzun bir politik olduğu, bu artık ete kemiğe bürünmüş hali. Buna kimse komplo teorisi diyemez. Bu, buna komplo teorisi diyenin aklından şüphe ederim. Bu net, net bir tablo. Şimdi geldiğimiz noktada evet, şimdi yeni siyaset Türkiye'deki Kürt bölgesinin ortaya çıkması ile ilgili. Bunun yolu ne? Bunun yolu muhtemelen ya daha baskıcı bir şiddete yönelmek ya da anayasa üzerinden diyelim ki farklı, daha hani ben daha önce bir yayında söylemiştim, kanlı mı olacak, kansız mı olacak? Buna Türkiye karar versin diyorlar bir anlamda. Şimdi benim tahminim muhtemelen bu işte Kandil'i de dahil edecekler. Yani bu iş sadece DEM'in elinde olan ya da iktidarın elinde olan bir şey değil. DEM de DEM'in içindeki kimi demokratik, adının altını özellikle çiziyorum, güçlerle muhtemelen Erdoğan belki bunu bozmaya çalışacaklar. Ama Kandil eğer bu dediğim odağın kontrolünde içeride kışkırtıcı bir pozisyona geçerse muhtemelen daha şidd- Erdoğan'ı daha şiddetli, daha baskıcı, belki bütün belediyelere kayyum meselesi daha ileride götürebilme. Çünkü Erdoğan'ın dün akşam Emniyet müdürleriyle verdiği iftarda yapmış olduğu konuşmada çok sert. Hani tamam bir yere kadar sesimizi çıkarmayız ama bu bir kalkışmaya dönüşürse başını da ezeriz. Benim anladığım orada aynen Yargıtay kararında, yani Can Atalay kararındaki kavga şimdi DEM üzerinden sürdürülüyor. Ve burada Erdoğan'a dayatılan bu derin yapıyla beraber Erdoğan'a dayatılan bir politika var. Şimdi ben Erdoğan'a dayatılan diyorum, insanlar şöyle diyorlar. Levent Bey, Erdoğan'ı yine aklıyorsun. Sanki o istemiyormuş, başka biri yapıyormuş. Erdoğan niye istemiyor bu baskıcı politikaları? Çünkü Türkiye'de siyaseti sürdürebilmesi için ekonomiyi düzeltmesi gerekiyor. Ekonomiyi düzeltebilmesi için dünyadan yatırım alabilmesi, para bulması gerekiyor. Bütün bunları yapabilmesi için de içeride az buçuk düzeni koruması gerekiyor. O yüzden bu, bu, bu M H P'nin özellikle Anayasa Mahkemesi üzerinden başlattığı bu politikalara hemen evet demek pek işine gelmiyor. O hala bir şekilde ekonomiyi düzelteyim, yatırımlarla matırımlarla ben seçmeni yeniden toplarım duygusunda. Ama belli ki bu yapı Erdoğan'ı AK Parti'yi tehdit edecek kadar cüretkar bir halde AK Parti'yi tehdit ediyor. Bundan daha ilerisi yok. Yani Cumhurbaşkanı'nın saraydaki bir danışmanı Tayyip Erdoğan'ın kırk yıldır, kırk yıldır ben biliyorum Hayati Yazıcı Tayyip Bey'in ta Pınarhisar'dan daha öncesinden avukatıydı. Benim de avukatım da aynı zamanda o yıllarda. Oradan arkadaşı Tayyip Bey'in kırk yıllık arkadaşını tehdit etti. Not etti devlet bu yaptığınızı diye. O da panik üzerine tweetini sildi. Ya da uyarı geldi. Hani bu kavgayı büyütmeyelim diye. Şimdi önümüzde bence çok tatsız bir tablo oluşuyor. Muhtemelen Kandil'i de oradan kışkırtacaklar. Kandil içerideki DEM belediyeleri üzerinden bir kışkırtma, bir şımarıklık, bir bir başka bir boyuta evrilme nokta, yani sözler, cümleler yaparlar. Çünkü Kandil de artık bunların kontrolünde. Kandil öyle bağımsız bir Kürt hareketi diye bir şey yok. Bu, bu yapı kimse, o yapı biz biliyoruz ne zaman ki içeride iktidarlar dizayn edilecekse şehit haberleri geliyor ya, aynı şey. Eğer burada onların da kışkırtması olursa Erdoğan'a dayatılan bu şiddete yönelme politikasına Erdoğan evet mi diyecek, hayır mı diyecek kısmı şu anda Türkiye'nin en temel cevap aradığı soru. Türkiye'de bir şey kuruluyor. Yani ben Meral Akşener'in genel başkanlığı bırakmamasını da bir anlamda buna bağlamıştım. Neydi o? Milliyetçi, muhafazakar, Türkçü bir blok, cephe kurmak. Neye karşı kuracaklardı onu? Türkiye bölünüyor duygusuna. Eğer Kandil oradan demi kışkırtır, iktidar buradan kayyum gibi politikalara ya da buna benzer soruşturmalara adım atarsa Türkiye karışır. Bu Türkiye'nin karışıklığı üzerine Türkiye bölünüyor mu duygusu yeniden topluma hakim olur ve orada başka bir noktaya gideriz. Şimdi ne demiştik? İki yol vardı Tayyip Erdoğan'ın. Ya bunlara teslim olup Saddamlaşacak Ya da bir an önce rejim değişikliği dahil M H P'den ve bu baskı üzerine, yani kendi partisindekileri de tehdit edecek kadar cüretkar yapı kimse onlarla arasını bozu, kesip dönecek, yeniden muhalefetle işbirliği yaparak Türkiye'yi buradan kurtaracak. Şimdi Saddamlaşma derken insanlar soruyorlar tam olarak nedir Saddamlaşma? Saddamlaşmanın ne olduğunu söyleyeyim. Geçenlerde bir şey izliyorum. Video izliyorum. Videoda soruyor bir tanesi vatandaşa. Diyor ki işte C H P diyor teröristlerle ittifak yapmış diyor. Oy verir misiniz diyor. Vereceğim diyor. Nasıl yani diyor. Yani P K K diyor ama iktidara gelecek. Olsun diyor. P K K gelsin. Bunlardan daha iyi ya. Saddamlaşma dediğim bu. Yani içerideki Erdoğan nefreti o kadar büyükseltiliyor ki insanlar artık muhtemel gelebilecek her şeye sırf Erdoğan karşıtlığından evet demeye başlıyorlar. Ben bunun kullanılacağını, Saddamlaşma dediğim bu. Yani bu yapı Van kararı gibi, Can Atalay kararı gibi başka kararlarla Erdoğan'ı daha da şiddete, baskıya sürükleyip içeride nefret duygusunu yükseltecek. Oralardan gelebilecek bir talebe de toplum yeter. Hani Irak'ta olduğu gibi. Irak'ta biliyorsun ne demişti Irak halkı? Saddam yıkılsın da ülkemizi işgal edecekse edilsin. Saddamlaşma dediğim benim aslında oydu. Böyle bir hazırlık var. Muhtemelen bunun üzerinden bu kavga netleşecek. Ya Erdoğan buna res çekip kendi hem kendini kurtarmak hem Türkiye'yi kurtarmak için yeniden dönüp muhalefetle bir işbirliği yaparak parlamenter sistemse parlamenter sistem, yeni anayasaysa yeni anayasa, her neyse ya ona yönelecek.
Bunu yapabilir mi peki Erdoğan?
E, yapabilir ama zor. Kolay değil.